Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi size nasıl e, Minecraft'ta hayvana dönüşülür göstereceğim. İlk başta bu uygulamaya giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik şu üçüncüsüne, Herobrine falan olana. İşte bunu kuracaksınız arkadaşlar.
İki ve üzeri.
Evet arkadaşlar, şimdi size modun nasıl olduğunu göstereceğim. Giriyoruz şu an. Hatta videoyu durdurayım, daha hızlı olsun. Arkadaşlar geldim, işte gördüğünüz gibi şu an Enderman'ı e, şu şeyle kendime geri dö- dönüyorum. Bununla mesela bir tane hayvan bulmam gerekiyor. Aa, şurada iskelet var. Şu an gideceğim yanına. Dur bir dakika ya, bir dakika. Arkadaşlar yaratıcıya geldim. İşte şimdi bu elimdeki şeyle, lan gelsenize biriniz. Heh, buna basıp bir tane hayvanı, bak Creeper'a dönüştürüyorum. Onun yanına, ona bastığım için. Buna basınca da herhangi bir hayvan, bak bir sürü kez basıyorum. Değişik değişik şeylere dönüşüyoruz. İşe yarıyor, deneyebilirsiniz. Bu kırmızı şeyle de kendime dönüyorum. Görüşürüz.